Merhabalar, Kudretli Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok nefis bir kahvaltım var. 2 domates, 2 biber, 2 yumurta, üzerine 2 dilim kaşar yeterli oluyor. Nefis bir tarif. Gerçekten deneyiniz. Öncelikle domatesleri kabuklu bir şekilde doğradım ki çevirince dağılmasın. 2 tane biberim var. Onları da eşit ebatta doğradım. Siz arzu ettiğiniz gibi yapabilirsiniz bu şekilde. Tavaya bir miktar yağ koydum. Üzerine domatesleri halka şeklinde dizdim. Daha sonra pişmeye bırakıyorum. Domatesleri diğer tarafını da ters çevirip biraz pişirdikten sonra, tabi bu arada biraz tuz ilave ediyorum ki daha lezzetli oluyor. Görüntüye bakar mısınız? Biberleri ve domateslerin diğer taraflarını da pişirdikten sonra üzerine tuz, karabiber, pul biber, biraz yeni bahar, severseniz eğer katmayabilirsiniz de tuzunu da ilave ediyorum. Üzerine kaşarları diziyorum. Kaşarlar hafiften erimeye başlayınca yumurtasını ilave ediyorum. Kısık bir ateşte pişmeye bırakıyorum. Gerçekten çok lezzetli oldu. Nefis bir tarif, tavsiye ederim. Kesinlikle yapın. Çok seveceksiniz. Harika bir lezzet. Yumurtasını az pişmiş, ekmek banmak isteyenler için harika bir lezzet. Gerçekten bakar mısınız yumurtasına? Çok lezzetli oldu. Biz çok beğendik. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Teşekkürler.